Bir. Ha ben iki tane vurdum ama neyse. Bir şey bir şey demeye gerek yok herhalde. Bir tane vurdu, benim halime bak. Ben ona vurdum, benim halime bak. Onun haline bak. Oğlum var ya lan, ne ara orada geçtiğinde pik atıyorsun sen?
Oh my. You're joking me, dude!
Bu adamın gazda kalmış olması gerekmiyor mu benim? Evet. Aynen öyle olmuş. Ah be.
Regarde-le. Bon. Et voilà. Ah putain, c'est même pas lui, gros.
Çok aşağıda değil lan. Smoke'larını.
Sıkıntı yok ya.
Hitli aşağıdaki.
Smash'e yardım et sağ altında adama.
Bir tane daha son adam.
Sol altta. Smoke solu.
Farklı lan.
Başka takım.
Önünde direkt.
Tamam.
Vibe.
Uh, My kill.
Okay. Yeah, yeah, I got an assist for it as well. He's coming down the tree. He's coming down. He's coming down. He's going down.
Oh, on our left here.
Yeah, yeah, he's at the on the right of the smoke.
Just above you.
Oh.
I mean, he just had a reach and peeked over. I got prepared.
Yeah.
Ölmeden cehennemi yaşadı lavuk. Güzel değil, mükemmel. Hadi bakalım.
Kendi için oturduk Eko gibi ya. Uf. <laughs> Oğlum bu ne? Bu nasıl bir spreydi?
Seni Allah'ın cezası çocuk ya. Sen misin kilimi çalan?
<laughs> Oğlum önüme atlama lan. Ölürsün lan.
Сидит, а? Братюнь! Ну ты шо, не захотел с коряком играть? Давайте весь вечер смотреть ролики. Это опять он! Это опять этот же чел, прикиньте. Падла.
Ama ben saldım orayı.
Gittiler. Önümde.
Nak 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 bir oradan.
E S'ydi. Nak. Ağaç nak işaretim.
Vay vay vay.
Vay.
Tamam önüm kaldı. Dört. Bunları mı vurdunuz? Bir, biri mi vurdunuz?
Kanka şuradan da birini vurdum işaretim.
Uno en ese árbol, Frigo, donde has apuntado, bro. Estoy viendo una. Joder, tío. Ah, qué mal jugado, tío.
Bizi bekliyor mudur ya? Aa koşuyor lan. Helal lan. Kanka bence de öl ya. Hani ne bileyim bir tane Muhsin yemek, üç tane M dört itine ölmek nedir ya? üç tane M dört iti.
Sol tarafa attım bombayı.
Atamadım. Soluna doğru koşuyor hangarın. Hangarın soluna doğru koşuyor.
Kanka beni kör ettin.
Pardon. Çıkmış buradan.
Çıkmış olabilir, çıkmış olabilir.
Ee dediğin gibi üç seti var bu arada.
Geldi, Geldi helal.
Отвернулась.
Зачем ты жопой развернулась? Ты ж слышала, что...
Не, я не слышала.
Как нет, не слышно было, что...
Duvara pikleyecek şimdi.
Canım
Sağdan pikliyor. Tam sağdan pikliyor. Ortada.
Ey bu ne oğlum ya, değişik değişik tipler. Ananı.
Var mı atacağın daha bir şey kanka, o ne ya? Allah Allah.
Şunu dövsene. Tavayla mavayla döv ya.
Yok, yakayım ölüsün direkt abi.